Arkadaşlar sizi tebrik ederim. O kadar güzel renk isimleri buldunuz ki patronlarımız hayran kaldı. Hatta bize balıklara da isim bulma projesini verdi.
Ne? Bir de balıklar mı var?
Kanka zaten renklere isim bulana kadar canımız çıktı. Bir de balıklara mı isim bulacağız ya?
Beyler boşuna nefesinizi tüketmeyin. Patronumuz bu konuda çok ciddi. Eğer balıklara isim bulamazsak bizi işten kovacaklar. Her neyse daha fazla uzatmadan ilk balığımızla başlayalım. Sizce bu balığın adı ne olmalı?
Ya bu balığın dişleri çok keskin ama ya benim aklıma isim gelmiyor. Ne yapacağımızı da bilmiyorum ya.
Arkadaşlar benim aklımda çok zekice bir fikir var. Hayvanlara verdiğimiz ismin sonuna balık ekleyelim. Mesela bu neye benziyor? Köpeğe. Köpek balığı deyip geçelim.
Kanka sen çok zekisin. Bu sayede bütün balıklara isim bulabiliriz.
Beyler böyle saçma şey mi olur ya? Patronumuz bir anlarsa var ya bizi işten kovar oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız oğlum? Böyle saçma fikir mi olur?
Kanka çok abarttın ya. Alt taraf bir seferden ne olacak? Kim anlayacak o kadar hayvan içinde?
Of tamam her neyse. Herhalde patronumuz anlamaz. Sıradaki hayvanımız bu. Sizce bunun ismi ne olmalı?
Renklerden sonra balıklara isim bulma işi o kadar sıkıcı ki benim kafam durdu. Hiçbir şey gelmiyor.
Size bir şey diyeyim mi? Sanırım iki seferden bir şey olmaz. Vallahi.